Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz. Kafa topu 2 daha doğrusu. Bip bip bap bap. Bip bip bap bap. Bip bip bap bap. Kafa topu 1 nasıldı acaba? Hiç görmedim. Oynamıştım eskiden sanki. Kafa topu 1 yok muydu yoksa? Oo, sıradan paket. Hadi be şöyle bir. Oo, tam istediğim gibi. Oo. Mbappe'yi geliştirebileceğiz genç yıldızımızı. Sıradan kramponu. Benim giydiğim krampon şu anda efsanevi krampon. Hatta bak. İnanmazsan bak. Nerede o? Aa, ben şu anda gözlüğü kullanabiliyorum. Krampon nerede bak? Ha, nadirmiş. Ben efsanevi sanıyordum. Nasıl nadir ya? Haydi başlayalım. Oha. Saniye bir gol. Oy. Uf, crossbar. Hiç ellememe gerek yok. 3-1. Ağlama. Şaka şaka. Kardeşim buradaysan ya sen, bu maçın kazananı ondan özür dilemek zorunda. Ya kaçmayın ama ya, bir saniye. Arkadaşlar benim videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Maalesef kaçtı. Türkmüş, hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Aa, Euro 2024. Oo, Muhammed Salah. Lan! Çok çekişmeli bir maç ya. Hadi oyna.
Oyna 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 oyna. Mısırlıymış lan bu. Lan bu Mısırlı değil, Suriyeli lan bu. Suriyeli lan bu. Mikrofon şarjı bitti bu arada. Videoyu durdurduğum sırada şey yaparsam olacak. Ulan. Lan adam çok iyi oynuyor. Lan adam kafa golü atıyor Ronaldo gibi lan. Yenildik. Tebrik ediyorum kardeşim. Bravo. Sırf bu, yabancı biri ve Suriyeli olduğu için bu videoyu anlarsa çok neyse. Evet arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.